Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dikkat çekici ve yaratıcı profil fotoğrafları düzenleyebileceğiniz bazı tekniklerden bahsedeceğiz. Bu teknikleri uygularken Picsart isimli uygulamayı kullanacağız. Picsart Android ve iOS uyumlu. Biz de uygulamanın ücretsiz versiyonunu kullanıyoruz. Yani yaptığımız işlemlerin hepsini siz de ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer ücretli kullanırsanız da programın ücretli olarak sunduğu bazı ekstra görsellerden de yararlanabiliyorsunuz. Fakat ücretsiz versiyonunda da oldukça tatmin edici sonuçlar var. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz uygulamaya geçelim. Picsart'ı açtıktan sonra artı ikonuna tıklayarak çalışmak istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Daha sonra kes ikonuna tıklayarak konuyu arka plandan ayırıyoruz. Burada da iki seçenek var arkadaşlar. Dilerseniz serbest seçim yapabiliyorsunuz. Ya da şu ikona tıklayarak otomatik olarak uygulamaya seçtirebiliyorsunuz. Ben hızlı olması açısından öyle yapacağım. Zaten uygulama genellikle başarılı bir seçim yapıyor. Yine bazı bölgelerdeki ufak sapmaları da manuel olarak düzeltebiliyoruz. Örneğin silgi seçeneğiyle taşan yerleri temizleyebiliriz. Silginin boyutunu ayarlayalım. Bu arada bu tarz işlemleri yaparken fotoğrafı büyüterek çalışırsanız çok daha kolay oluyor. Eğer eksik kalan yer olursa da fırça ikonunu seçerek şu şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi konumuzu ayırdık. Şimdi bunu çıkartma olarak kaydediyoruz. Daha sonra yaptığımız işlemleri geri alarak yeni bir proje oluşturacağız arkadaşlar. Ekle butonuna tıkladıktan sonra en alta inip renklerden beyazı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz bir sayfa açıldı. Şimdi buraya bir daire ekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada başka seçenekler de var. Daireyi seçelim. İçinin dolu olmasını istediğimiz için doldur diyoruz. Sol alt köşeden de istediğimiz rengi seçiyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. Yapacağınız işlemlerin üstte kalması için boş katmanın seçili olduğundan emin olun arkadaşlar. Katmanımızı seçtikten sonra sağ alt köşeden fotoğraf ekliyoruz. Az önce kaydettiğimiz fotoğraf burada görünüyor. Fotoğrafı seçiyoruz ve boyutunu ayarlıyoruz. Şimdi fazlalıkları keseceğiz arkadaşlar. Kesişen noktaları görebilmek adına opasiteyi yani transparanlığı düşürüyoruz. Daha sonra silgi aracına tıklayarak fazlalıkları siliyoruz. Silme işlemi yaparken en temiz sonuçlar için silginizin boyutunu küçültmenizi ve fotoğrafı mümkün mertebe büyütmenizi öneririm arkadaşlar.
Tekrar boş bir katman daha açarak bir daire daha ekliyorum. Bunu da kontur yani sınır çizgisi olarak kullanacağım. Bu sefer içinin dolu olmasını istemiyorum. Şu şekilde diğer dairemizle aynı boyuta getirdik. Kontur çizgisi hem estetik açıdan gayet güzel bir etki yaratırken hem de eğer silme işlemini yaparken ufak tefek hatalarınız olduysa gizlenmesini sağlayacaktır. Tekrar fotoğrafla kesişen yerleri siliyoruz. Şimdi bu fotoğrafa efekt ekleyeceğiz arkadaşlar. Efektlere tıkladık. Burada gördüğünüz gibi çeşitli efektler mevcut. Dilediğinizi kullanabiliyorsunuz. Ben artistik seçeneğine geliyorum. Buradan beğendiğiniz efekti uygulayarak fotoğrafınızı hazır hale getirebiliyorsunuz. Uyguladığınız efektin oranını da ayarlayabiliyorsunuz. Yani abartı bir efekt olursa onun transparanlığını da ayarlayabilirsiniz. Fotoğrafımızı hazır hale getirdikten sonra sağ üstten galerimize kaydedebiliyoruz. Şimdi de başka bir fotoğrafımıza neon efekti eklemeyi deneyeceğiz. Tekrar çalışmak istediğimiz fotoğrafı galerimizden ekliyoruz. Çiz aracına tıkladıktan sonra boş katmanı seçerek küçük resim ekle ikonuna tıklıyoruz. Arama çubuğuna neon yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ücretsiz olarak da pek çok neon efekti burada var. Kullanmak istediğimiz efekti seçtikten sonra boyutunu ayarlıyoruz. Daha sonra tekrar fotoğrafın opasitesini düşürerek kesişen noktalarımızı siliyoruz. Bu işlemleri yaparken çalışma işlemi uygulayacağımız katmanın seçili olduğuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi silme işlemimizi de gerçekleştirdik. Efektin bu arada rengini de değiştirebiliyoruz. Evet, şimdi kaydedelim. Daha sonra dilerseniz şu şekilde başka efektler de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O sizin tercihinize bağlı. Son olarak da fotoğrafımıza bir portal kapısı oluşturmayı deneyelim. Yine galerimizden çalışmak istediğimiz fotoğrafı seçtik. İlk fotoğrafımızda uyguladığımız gibi bunda da konumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştıralım. Evet, fazlalıkları silip varsa eksikleri de tamamlıyoruz.
Evet, kesme işlemimizi bitirdikten sonra çıkartma olarak kaydettik ve tekrar geri gelerek değişikliklerden vazgeç diyoruz. Şimdi aynı fotoğrafın ilk halini açıyoruz arkadaşlar. Çiz dedikten sonra boş katmana küçük resim ekliyoruz. Arama çubuğunda bu sefer portal aratıyoruz. Evet, şöyle bir bakalım. Buradan kullanmak istediğimiz portalı seçtikten sonra boyutunu ayarlıyoruz. Tekrar fotoğrafla kesişen yerleri siliyoruz. Şimdi bir katman daha ekleyeceğiz. Burada portalın içerisinde görmek istediğimiz fotoğrafı ekliyoruz. Kendi galerinizden de fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Yine PicsArt'ın stok kaynaklarından da faydalanabiliyorsunuz. Biz bu kaynağı sizlere gösterebilmek adına burayı kullanmayı tercih ettik. Örneğin city yani şehir diyelim. Evet, şöyle bir göz gezdirelim. Yani şu görsel gayet başarılı duruyor. Görselin opasitesini düşürerek fotoğrafın boyutunu çemberin içinde boşluk kalmayacak şekilde ayarlıyoruz. Biraz dışına taşırıyoruz. Evet, ayarladıktan sonra dışarı taşan kısımlarını silgi aracı yardımıyla temizliyoruz. Şimdi de az önce kestiğimiz modeli fotoğrafımıza ekliyoruz arkadaşlar. Tekrar boş bir katman ekledik. Küçük resme tıkladıktan sonra çıkartmalar sekmesini açtığımızda kestiğimiz modeli görüyoruz. Modelimizi ekledikten sonra boyutunu ayarlamak için diğer katmanları şu şekilde göz işaretine tıklayarak gizliyoruz ki daha rahat çalışabilelim. Evet, şimdi şu şekilde fotoğrafların boylarını eşitledik. Gizlediğimiz katmanları tekrar açıyoruz. Şimdi bu fotoğrafa efekt ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafımız hazır. Eğer eklemek istediğimiz başka bir efekt yoksa galerimize kaydedebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi picsart oldukça kapsamlı bir uygulama. Siz de PicsArt'ın içinde bulunan efektlerle kendi yaratıcılığınızı birleştirerek oldukça güzel sonuçlar oluşturabilirsiniz. Biz sadece size örnek olması adına birkaç alternatif denemek istedik. Siz de isterseniz yaptığınız bu profil fotoğraflarını fotografium nokta com Instagram hesabında hikayenizde etiketleyerek bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de sizin sonuçlarınızı görmüş oluruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.